Sakarya'nın öğrencileriyle bir araya geldiler. Bir Sakaryalı Sayın Genel Müdürüm, biz üniversite olarak bilgiyi beceriyle bütünleştiren teorik ve uygulamalı eğitimlerle birlikte bir dönem tam sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikteki öğrencileri yetiştirip basın alanına davet ederek kendilerinin vizyonuna, mesleki eğitimlerine katkı sağlamayı.
Basının içerisinde görüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Tabii bir dijital dönüşüm dönemindeyiz. Yeni nesil gazetecilik dediğimiz artık hani sizler bu işin mesleğini yapıyorsunuz, eğitimini görüyorsunuz ama çok popüler gazetecilerden çok daha fazla gazetecilik yapabilen, hiç bu konularla alakası olmayan, milyon milyon takipçileri olan yeni nesil gazeteciler var artık. Maalesef yeni nesil gazetecilikle birlikte aslında çok absürt, gerçekle hiç alakası olmayan, sadece popülizm ve taraftar işte beğeni, like toplama adına bir sürü saçma sapan işler çıkmaya başladı. Maalesef işte sizler okuyorsunuz neticede, yalan haber doğru haberden daha fazla ilgi görüyor. İşte bir sanatçı vefat etti diye haber yapıyorlar sosyal medyada. Adam çıkıyor kendisi diyor ki ya ölmedim kardeşim, ben hayattayım diyor. Ama öldü haberi daha fazla ilgi görüyor. O ilgi görmüyor mesela. Kötü haber iyi haberi bozmaya başladı. Dijitalle beraber bu o kadar yaygınlaştı ki özellikle gazetelere internet sayfalarını geliştirmeleriyle ilgili bir takım önerilerde bulunuyorum. Bizim bu konuda eğitim çalışmalarımız da var. Ama bu alan aynı zamanda istismara çok açık bir alan. Biz istiyoruz ki gazetecilik kültürünün, nosyonunun yansıdığı internet siteleri olsun. Gazetecilikte bir haber doğrulama diye bir şey var. Haberi yapmadan önce doğrulanıyor. Ama maalesef internet medyasında haberi önce girme diye bir şey var. Haberi önce giren daha fazla tıklanıyor. İşte onun Google Search reklamları, işte hani bir sürü etken giriyor devreye. O zaman ne yapalım? Haberi girelim. Yalansa sonra çıkarız haberi. Ama o arada bu kadar tiraj aldık biz. İşte tıklandık. Sizler hani bu sektöre girecek olan kişiler olarak hani benim size tavsiyem lütfen hani ahlaklı olanı tercih edin. Eğer gerçekten bu sektörde iş yapacaksanız, gazeteci olacaksanız önce gazete okuyun. Yani gazete okumayan gazeteci olmaz.
Dijital dönüşüm, yeni internet medyası ile ilgili yasa geliyor. Bir hazırlık yapılıyor. Çok fazla internet sitesi var. Tamam, bunlar demokrasinin çok sesliliğidir. Çok güzel. İşte 995 gazete var bizden ilan alan Türkiye çapında. Ben bundan memnunum. Niye? Yerel demokrasinin ana unsurlarından çünkü kılcal damarlarıdır yerel gazeteler. İnternet yasası işte meclise sevk edildi zannediyorum veya edilmek üzere. İletişim Başkanlığımız bu konuda bir çalışma yapıyor. Bizden de görüşler istendi. Biz de kendi bilgi birikimimizi, tecrübelerimizi aktardık. Artık yani onların da bir yasal formu olacak. Biliyorsunuz internet medyasında çalışanlar basın kartı alamıyorlar. Basın kartı alabilecekler ama yasal sorumlulukları da olacak. Yaptıkları haberlerden sorumlu olacaklar. Bir kurumsallık aranacak. Yani bu konuda bir çalışma yapılıyor. Meclisten çıkacak. Kameralar artık veya işte bu sosyal medya araç gereçleri konvansiyonel silahların önüne geçmiş durumda. Hani ülkeleri karıştırabiliyor, infiali oluşturabiliyor, toplumları yönlendirebiliyorlar yalan sahte haberlerle beraber. Tabii ki yani yeni gelen sistemle beraber, kanunla beraber sosyal medya yasası da olarak geçiyor biliyorsunuz bu. Orada mutlaka bir takım tasarruflarda bulunulacaktır. Tabii bürokrasi kanunu hazırlar, metnini önerir. Meclis komisyonlarda görüşür. Bu siyasetçilerin hakkıdır. Yani kanun koyma işi, kanun yapma işi siyaset kurumunun hakkıdır. Dolayısıyla bürokrasi hazırlar, kamu yöneticileri hazırlarlar bunu, siyasetçiye devrederler. Siyasetçi onu uygun görür veya görmez, ekler, çıkartır. Bunu hep beraber göreceğiz. Zaten meclise indiğinde tartışmalar olacak. Ama bana soruyorsanız bu işin önünün tabii ki alınması gerekir. Yani böyle saçma sapan bir sistem yürümez. Bundan herkes şikayetçi. Bu kontrolsüz bir güç. Yani bu gücün tabii ki kontrol altına alınması gerekir. İnşallah alınacak diye bekliyoruz.
Ulaştırmaya gayret eden bir akış izlemeye çalışıyoruz. Bizim öğrenciler